Ve şurada bir şiirimiz var değerli dostlar, onu okuyalım. Seyrederken cansız canlar, Müslümanların durumu ciğer parçalar, gözler durmaz kanar ağlar, o mazlumların feryadı arşı sallar. Üzüntüden parçalanan kalpleri daha da yaralar. Maziyi unutanlar unutmasınlar, kapatmasınlar şimdi gözlerini yaşayanlar. Arakan'ın, Myanmar'ın kanı akar, cansız canlar sadece bakar. Mazlumlar, mazlumlar ağlar. Filistin bekler yarasını belki biri dağlar. Uyanıp da bir şey yapmaz mısınız ey Müslümanlar? Bir şeyler yapmak lazım değerli dostlar. İslam alemi, Müslümanlar bu kadar zulüm altında, bu kadar zulüm altında işkenceler görmekte, sırf Müslüman olmaları hasebiyle eziyetler çekmekte. Elimizden geleni ardına koymamak lazım. Ben ne yapabilirim değil, gece kalkıp gözyaşlarımızla o ateşi, o zulmü söndüremez miyiz? Eğer biz gözyaşlarımızla o seccadeleri ıslatırsak, o zaman Rabb-ı Teala Hazretleri bizim samimiyetimize güvenip, şimdi olduğu gibi ordularından bir ordu, ordularından bir ordu nedir o ufacık mini minnacık nedir koronavirüsü değil mi? İşte böyle yollar Çin'in başına bela eder. O Çinliler Müslüman kardeşlerimize neler çektirdiler orada. Hepiniz biliyorsunuz. Biz bir şey yapmadık değil mi Müslüman olarak? Biz bir şey yapmadık. En son o hain Çin başkanı ne dedi? Biz öyle merhaleye ulaştık ki, öyle kademeye geldik ki bize kimsenin gücü yetmez. Yetmez mi? Allah işte senin başına böyle virüsü bela eder. Bak şimdi böyle birbirinizi yersiniz orada. Böyle sıkıntılara düşersiniz. Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Allahu Teala ile başa çıkabilir misiniz siz? Siz Allahu Teala'nın yarattığı birer mahlukatsınız. Allah'ın ufacık bir mikrop ordusuna da gücünüz yok, tahammülünüz yok. Bak sizi böyle evden dahi çıkartmaz, hiçbir yere gidemezsiniz. Öyle hapishane gibi kalırsınız orada. Ufacık birer ordu değil mi dostlar? Ufacık ya. Bakınız Allah-u Teala onları böyle başlarına bela verdi. Şimdi Hindistan'da Müslüman kardeşlerimize zulmediyorlar. Niye? Müslümansın. Sana kimlik yok. Sen insan muamelesi yok. Niye Müslüman? Yemen karışık. Niye Müslüman? Niye Müslüman? Libya karışık. Niye Müslüman? Allah'a inanıyor. Suriye karışık. Niye? O da Müslüman. Her yer böyle karışık karışık. Niye? Müslüman oldukları için.
Hep Müslüman olduklarından dolayı kafirler başımıza çökmüşler. Ama niye biz bunlara güç yetiremiyoruz? Allah'ın dinine sarılmazsak Allahu Teala başımıza böyle zalimleri musallat eder. Ez-zalimu seyfullah yentakimu bihi thümme yentakimu minhu diyor Allah, zalimi kendine kılıç kılar. Yani zalim Allah'ın kılıcıdır. Allahu Teala o zalimle intikamını alır, ondan sonra o zalime döner, ondan intikamını alır. Biz Allah'ın dinine sarılmayı bırakırsak Allah işte böyle Amerikan'ı, Rus'u, Çin'i, Hindistan'ı, şunu bunu başımıza bela eder. İlk önce dinimize sarılmamız lazım değerli dostlar. Bazı safsatalar dolanıyor, din bizi geride bıraktı falan diye. Öyle değil mi? 100 seneden beri bakınız din ve devlet işleri aykırı bir şekilde yürütülüyor. Laiklik denen bir sistem var. Nereye geldik? Hani uzaya çıktık. Çok büyük füzeler yaptık. Ne oldu? Din mi geriletiyormuş bizi? Halbuki dine sarıldığımız her zaman biz dünyanın hükümdarıydık. Tir tir titriyorlardı bizden.